Şahin yavrusu. Yanı başına et koydum. Bakalım yiyecek mi? E, Şu anda e, beslemeye çalışıyorum. Şurada bakın kırmızı et var. Daha çok körpe, daha çok yavru. Ayaklar daha baksana turuncu sarı gibi daha yavru belli. Bir parça e, zorla verdim. Böyle makasla tuttum. O ağzını açarken o arada ağzına e, bıraktım. Onu yedim. Bakalım nasıl besleyeceğiz. Bunu e, bilen varsa şayet nasıl beslenir veyahut da nasıl eğitilir, e, bilen varsa bize söylesin. Biz bir müddet bakıp daha sonra doğaya salacağız. Daha çok yavru çünkü e, kediler, köpekler <clears throat> veyahut da diğer yırtıcı hayvanlar e, bunu öldürür, yerler diye düşünüyorum. Onun için e, bir müddet bakmamız lazım. Daha sonra doğaya salacağız. Evet. Şahin kuşu belli. Gagası da çok fena ama baksana. Evet. Şurada nasıl besleyeceğim bilmiyorum. Bizim makas vardı burada ama makas nereye gitti? Bakın şöyle makas alacağım. Niye düştü? Vay arkadaş ya. Bunun beslemesi bu şekil bir iki sefer verdim alışır o. Daha sonra <clears throat> yer diye düşünüyorum. Bakalım besleyebilirsek besler, beslemesek ne yapacağız? Veterinere vereceğiz. Hadi be. Hadi be. Hadi ye, hadi ağzını aç, hadi hadi hadi. Şurada bir ağzını açabilse. Heh. Heh.
Ulan yemiyor ya. Hı hı. Kerata ye. Hı. Kuş musun ne misin ya? İyice şey yaptı ya.